Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Muhammed'le Geometry Dash Lite oynuyoruz. Muhammed'le yani çok iyi bir like gelmiş, Muhammed'le Geometry Dash World oynuyoruz diye, şimdi de ise sıra Lite'e geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar sadece bunu kullanabiliriz. The Tower mu?
Tamam.
La, ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kerem bir şey yapmadım ki.
Ha. Evet arkadaşlar.
İlk başta Stereo Man Nes'ten başlayacağız tabii.
Sıraman. Yok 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 yok. Evet, The Tower'dan başlayalım.
Tamam, Tower'dan başlayalım arkadaşlar.
Abi şu aşağı gel lan, Dry out'a girdi. Dur bir dakika arkadaşlar, Muhammed'i ayarlıyorum. Kapıya tıkla. Şimdi birden başlayalım abi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Nasıl oynanılıyor Kerem?
Light. Bak.
Arkadaşlar yeni oynadım, söyleyeyim size.
Bak. Bak nasıl öyle değil. Şimdi bak. Böyle dikiyorsun, tıklayınca genelde zıplıyorsun yani. Lan.
He, anladım.
Dur ben bir süre kaybettim arkadaşlar.
Tamam.
O yüzden ben bir baştan oynayacağım. Çünkü süre kaybettim. The Tower.
Bir tenis topunu bırakalım da. Yapayım. Yaptım arkadaşlar. Ama göremiyorsunuz tabii beni. Oo Kerem, çok iyi yapıyorum bak.
Arkadaşlar Muhammed herhalde platform levellerde iyi çıktı.
Evet iyiyim. Bu levellerde iyiyim Kerem, söyleyeyim.
Ama ben de buraya geldim. Hemen.
Sen dikkatli misin?
Ha. Hayır ya, düştüm.
Hayır, ben de düştüm ya.
Yok Muhammed, bu video olmadı ya bence.
Yok oldu ya.
Neyse arkadaşlar, biz bir şey konuştuk. Hadi Muhammed, The Tower'a devam edelim.
Ya.
Ha, hocam zıpladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem zıpladı ama saymadılar. Oyun.
Muhammed'in de ki saymıyor. Ver şunu alalım ya.
Oo zıpladım ama öğretmenim ya.
Öğretmenim mi?
Ya aynı şey işte Kerem. Hocam ya.
Dur. 1, 2, 3, let's go. Hocam burada sonunda aldım.
Hocam zıplıyorum ama ya.
Sonunda aldım. Ve yes, checkpoint aldım.
Uy Kerem çok iyi yaptın.
Arkadaşlar her cumartesi ve pazar ben geliyorum söyleyeyim.
Hayır, sadece cumartesi geliyor.
Yani. Ama bazen pazar günleri gelebilirim değil mi Kerem?
Evet. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi profesyonel olduğum için hemen bitirdim.
Aa, öldüm ya. Ya.
Arkadaşlar Muhammed en baştan başladı. Ha, orası zor, harbiden zor. Ben geçeyim mi orayı?
Teşekkürler.
Hadi.
Ama atlamış.
Ve
Ya.
burada The Tower'ın ikinci leveline geçmeyin. Çünkü o bayağı bir zor. Ben bile geçemiyorum. Ben onu çok zor geçtim. Şimdi ben Star Madness'a giriyorum.
Hadi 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 hadi.
Ben Star Madness'a gireceğim.
Tamam tamam.
Ve Star Madness.
Arkadaşlar ben daha girmedim.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla.
Ya. Heh. Deroman. Ya arkadaşlar giriyorum. Girdim.
Durun arkadaşlar, bizim sesimiz gelmesi için. Hocam dur, ben de baştan başladım.
Kerem ben bunda çok iyiyim de öldüm. Nazar değdi.
İlk level tabii ki de kolay olur. Muhammed ama bunda uçma bölümü var.
Ya ben uçma bölümünde çok kötüyüm arkadaşlar söyleyeyim.
Ama birisi uçma bölümleri de kolay.
Ha, tamam o zaman.
Arkada Dana. Ben baştan başladım.
Ben de başladım.
Arkadaşlar ben şunun bir sesini kısacağım çünkü siz bizi daha iyi duyun diye.
Ben de kısacağım o zaman.
Hayır, sana gerek yok. Uy, az kalsın ölüyordum. Bak sizin için leveli baştan başlatıyoruz değil mi?
Arkadaşlar söyleyeyim.
Arkadaşlar kanalımda bunun geçme videosu vardı. Ve
Tamam.
Straight fly baby.
Arkadaşlar keşke görebilseniz benim oynayışımı.
Muhammed de fena oynamıyor. O da iyi değil mi?
Evet yani. Fena değil de güzel yani. Ya.
Yani ama benimkinden kötü. Senin güzelin ilk seviyeleri.
Yani. Evet. Ve Geometry Dash World'de en iyisi.
Arkadaşlar şu an ölebilirim. Heh, ölmedim.
Neyse.
Arkadaşlar onda da benim hesabım girili.
O akıllı. Ben de akıllı. Ona bak. Demek ki.
Arkadaşlar ve ben bitirmek üzereyim.
Ya az kalmıştı.
Ve arkadaşlar ve ben ve bitirdim.
Hiçbir şey imkansız değil demek ki.
Bitirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben daha buraya geldim. Ya öldüm. Uçakta ben biraz zorlanıyorum arkadaşlar.
Muhammed öyle yapmayacaksın.
Nasıl?
Arkadaşlar Muhammed herhalde ne yapıyor söyleyeyim mi? Uçakta hep duruyor.
Duruyor derken ne?
Yani hep uçakta.
Ya az kalmıştı be. Hadi. O güzel güzel tamam. Hadi.
Arkadaşlar ben back on track. Geçiyorum.
Ben de geçiyorum arkadaşlar. Tamam.
Ne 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 ne. Muhammed sen ama onu bitirmedin.
Bir şey olmaz zaten. Zaten onda kaç yaptım söyleyeyim. Onda
Arkadaşlar onu ben geçtiğim için onda da onun hesabı olmadığı için ve ben de evet.
bak %100 görünüyor bende.
Ama Muhammed 20'lerde kalmıştır değil mi?
Hayır 20'de kalmadı.
Nerede kaldı?
Şeyde kaldım 57.
Ne? İlk
54'te kaldım. 54'te kaldım.
uçma parkında mı?
Hı?
Ha, o zaman o 50'ler işte. O 50'ler.
İşte dedim sana 50'lerde dedim.
Arkadaşlar ben Back on Track oynuyordum. Ama ikinci denemede geçeceğim ben muhtemelen. Arkadaşlar müzik gitti.
Gitsin zaten bizim sesimizi duymaları için daha iyi değil mi Kerem?
Durun. Ve arkadaşlar ben bir şey bir kontrol edeceğim. Arkadaşlar biz bir şey yaptık. Yani
Arkadaşlar inşallah bu videoyu beğenirsiniz çünkü biraz kötü oldu da neyse.
biraz bir şey konuştuk. Yani bu video iyi oldu mu falan diye. Arkadaşlar videoyu neden kestim derseniz önemli bu. Söylemeyeceğiz.
Değil mi? Abi inşallah telif yemem. Amin. Telif yemem inşallah.
Amin amin. Amin.
Burada sen Back on Track'te kötü mü oynuyorsun?
Yani güzel ve kötü değil.
Star Madness'a geçelim mi ya?
Tamam.
Çünkü
Normal yani. Normal oynuyor.
hadi sıra
Ama Stra Madness oynadık.
olur mu? Bizim bence Back on Track'e Egene'den başlayalım. Çünkü başka easy level yok.
Tamam.
3, 2, 1, 0. Arkadaşlar sonra biz bugün de Geometry Dash Merdoğan videosu da çekeceğiz.
Evet.
Arkadaş, arkadaşlar bence bu videoda bu kadar olsun çünkü bence uzun oldu.
Ve başka? Bence de arkadaşlar. Ama
Arkadaşlar Geometry Dash Merdoğan'da da görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Muhammed.
unutmayın. Ve benle daha çok video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Like ve evet, her cumartesi Muhammed'le video gelecektir.
Ve pazar günleri belki.
Ama pazar belki hepinize görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hadi 70 abone gidiyorsa son 2 kişi daha abone olursa 70 abone olacağız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.